Ben efsane bir baba olurum Seyran, biliyor musun?
Evet, söylediğim gibi gebe kalma olasılığınız çok düşük.
Korhanların burnundan fitil fitil getirelim.
Yalı Çapkını bu bölümde bizleri duygusal ve intikamla geçecek bir bölüm bekliyor. Seyran, doktorla aslında Suna'nın durumunu görüşmek için gidiyor fakat Suna'nın yalan söylediğini ve aslında kendi çocuğunun olmasının mümkün olmadığını öğreniyor. Ferit'e ben bunu nasıl anlatacağını düşünecek ve Ferit'in hayallerini yerine getiremeyeceği için üzülecek. Abidin ise annesiyle tanışıp konuşacaklar. Annesi Baybeli, Abidin'e geçmişi tüm detayıyla anlatacak. Abidin'i kendi yanında alıp Korhanlardan intikam alma planlarına dahil edecek. Korhanların gözdesi olarak Ferit'i gördükleri için Ferit'i yok etmeye çalışacaklar. Asıl amaçları Ferit'in yerine Abidin'i getirmek olacak. Seyran ve Suna ise bu durumlardan habersiz Seyran'ın hastalık durumu için uğraşacaklar. Seyran, Ferit için bütün riskleri göze almaya karar verecek ve canından olma pahasına tedaviyi kabul edecek. Yalıda sular durulmuyor diyebiliriz. Yeni analiz videoları için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.